Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte e, bir DreamWorks'un çıkardığı bir animasyon filmine bir fragman incelemesi hazırladım arkadaşlar. Bu neymiş ne değilmiş bakacağız. Hep birlikte inceleyeceğiz. E, öncelikle e, videoya geçmeden önce şurada altta bir bildirim butonu olacak. Ona tıklayabilirsiniz. Daha sonraki böyle videolarımızın haberdar olmak için ve şöyle bir işaret olacak. E, ona da tıklayın, like atın yani. Abone olun kanalımıza. E, neyse videomuza geçelim hadi. Evet, ilk olarak size benim anladığım hikayeyi anlatacağım. Yani bu filmin fragmanından çıkardığım bir hikayeyi anlatacağım. Zaten basit bir hikaye. DreamWorks yine bir şeylerin peşinde. Ve bu şey pandemiden dolayı ertelenebilir mi bilmiyorum bu animasyon filmi. Hadi şimdi konumuza geçelim. Yani konuyu size anlatmaya çalışayım. İlk olarak bir suç çetesi var ve bunların üyeleri ise kötü bir kurt, Bayan Tarantula, Bay Köpek Balığı, Bay Pirana ve Bay Yılan'dan oluşan bir kötülük çetesi var. Bunların hepsi zaten vahşi hayvanlar ve kendileri çok sinsiler. Özellikle de yılan. Yani benim özellikle ilgimi çekti. Çünkü yılan e, yani o kadar gelmeyeyim de şimdi e, kötü bir hayvandır biliyorsunuz ki. Cen- cennetten kovulmuş. Onu da gidip araştırabilirsiniz. İşte bunlar bir e, bir operasyon yapıyorlar. Para mı çalmaya çalışacaklar yoksa birini mi gasp etmeye çalışıyorlar? Yoksa birini mi takip ediyorlar, işte ne bileyim. E, kötülük yapıyorlar yani. E, sonrasında ise arkadaşlar e, bir de bu komedi, e, bunun türü komedi ve aile filmi olacak bence. E, güzel bir çizgi film. Animasyon kalitesi de güzel bence. Neyse konumuza dönelim. E, işte bunlar e, kötülük yaparken kurt işte bir teyzenin çantasını çalmaya çalışıyor gizlice. Teyze tam merdivenlerden aşağı düşerken kurt onu tutuyor, yakalıyor. Siz iyi misiniz hanımefendi diyor kurt ve hanımefendi de yani teyze de sağ ol çocuğum, sen çok iyi bir adamsın diyor. Ee, o da artık iyi olmak istiyor, yani uysallaşıyor. İlk kez böyle seviliyor galiba, yani böyle ilk defa bir ilgi odağı oluyor teyzenin ve iyi tarafa geçmek istiyor kurt. Zaten kurt fragmanda onlardan başka hiç kimsem yok dediğini duymuştuk biz kurtun. Ve bunlar bir hamster tarafından tutuklanıyor. Yani tutuklanıyorlar, hamster'a götürülüyorlar. Sonrasında ise iyi eğitimi alıyorlar. Yani eğitim alıyorlar iyi olmak için. Galiba iyi olmak istediklerini söylüyor kurt galiba bu hamster'a. O da bunları iyi yapmaya çalışıyor.
Ve kurt diğer dostlarını iyiliğe çekmiş olacak. Yani kötülükten vazgeçirmiş olacak. Ve bir tek yılan galiba kötülükten vazgeçmeyecek. Çünkü fragmanda çok itiştiklerini gördük. Ve bizim ana karakterimiz kurt birine bir başka bir tilkiye aşık olacak gibi gibi şeyler. Yani normal romantizm her animasyonu veya dizinin şeyinde vardır, hikayesinde. Sonra bu bizim ekip, ekibin bütün üyeleri iyi olacak. Ve kobay farelerinin tutulduğu bir laboratuvara iyi bir şekilde yeniden bir operasyon yapacaklar. Yılan da içeri girecek ve hepsini yiyecek. Sonra ise işte bu kobay fareleri e, yani tutulan fareler yılan tarafından yenilince bir e, alerjiye uğrayacak. Yani yılanın midesindeki bir şeyden dolayı, asit veya işte herhangi bir şeyden dolayı mutasyona geçirecekler. Ve bizim bu kulüpte yani ekipte dünyayı kurtarmaya çalışacak. Böyle bir hikayesi var filmin. Ve bu arada ben filmi çok büyük ihtimalle sinemada izleyebilirim çünkü çok beğendim. Neyse, bugünlük benden bu kadarlık olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Filmi de izlemeyi unutmayın. Ee, hadi görüşürüz. Bay bay.